Survivor All Star'da heyecan her geçen gün tırmanıyor. Yarışmacı sayısı azalıyor ve final adayı olarak gösterilen isimler bile adaya veda etmek zorunda kalıyor. Yarışmada son gelişmeler böyleyken başarılı yarışmacı Berkan Karabulut'u yıkan bir ölüm haberi geldi. Berkan Karabulut babaannesini kaybetti. Ölüm haberini ise Gökhan Keser sosyal medya hesabından duyurdu. Keser, Twitter sayfasından yaptığı paylaşımda "Berkan'ın babaannesinin vefatını biraz önce öğrendim. Çok üzüldüm. 2014 yılında bu korkuyla yarışıp döndükten bir yıl sonra kaybetmiştim ben de. Dertleşmiştik yarışma başlangıcında. Korkusunu paylaşmıştım. Maalesef şimdi de acısını. Tüm Karabulut ailesine başsağlığı dilerim" ifadelerini kullanan Keser'e Berkan Karabulut'un sevgilisi Lale Onuk cevap verirken başsağlığı mesajına teşekkür etti. Böylelikle ölüm haberi de doğrulanmış oldu. Söz konusu haberin ilerleyen günlerde başarılı yarışmacıya bildirilmesi bekleniyor. Sizce arkadaşlar, bu haber Berkan'a verilmeli mi? Yorumlarınızı merakla bekliyoruz.